Hey! Hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Ziya ile beraber Brawl Stars duyuru videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz.
Evet.
Bu arada yanımızda Alp de var.
Merhaba.
<laughs> Ve serimizin adı Ziya name demiştik. Sıfırdan 3 hesap.
Yani birbirimize, evet. Yani birbirimize ceza verecek.
Serinin
3 tane ekran olacak.
Evet, bu videoda benim ekranımdan çekiyoruz ama hem Ziya'nın hem benim kanalıma yayınlayacağız arkadaşlar.
Montaj
Bakın gördüğünüz gibi
ekibimiz.
bir dakika Ziya, üçümüz de hesap açtık. Ziya, Alp, Ada. Şuradan arkadaşlardan göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ada, Alp, Ziya. Hepimizin sonunda bir emoji var.
Ada hep sen konuştun.
Ziya, sen anlat ne yapacağımızı.
Evet ve şimdi mesela ben yapmam lazım. Mesela Adayla Alp bana ceza bir görev söylüyor. Yapamazsam ceza veriyorlar.
Hem o şekilde yapacağız arkadaşlar, hem de şöyle yapacağız. Biz kutu biriktiriyoruz şu şekilde.
Kutu açılımı da yapacağız.
En başta ben biriktireceğimi bilmediğim için açtım yanlışlıkla.
Evet.
Şey yapacağız arkadaşlar. Kutu açacağız. Kutudan karakter çıkarsa diğer iki kişi toplanıp karakter çıkan kişiye bir ceza veriyor.
Evet.
Tabii bu seride farklı şeyler de olacak. Seriler yani sadece ceza olmayacak.
Evet.
Evet. Kutu açılımları falan.
Evet, evet.
Şimdi hesapları gösteriyorum herkesin. Önce evet, VS atacağız tabii ki.
VS de atacağız bazen.
Alp'in hesabı.
Bu arada videoları ben editleyeceğim.
Evet, biz de yardım ederiz küçük bir kısımda.
Montajcı Alp'e teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz ekibe, alkış.
Teşekkürler, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, Alp'in karakterlerini gösteriyorum önce. El Primo, Shelly, Colt, Bull, Nita ve Barley. Şimdi kendi karakterlerimi gösteriyorum. Shelly, Nita, Colt, Bull, Barley, Poco. Alp'le farklı olarak bir tek Poco var bende.
Bende de El Primo var.
Alp'te de El Primo var.
Ziya'nınkini göster.
Ziya'nınkinde de arkadaşlar Bull ve şey eksik yeni karakter. Çünkü arkadaşlar Ziya bizden birazcık sonra açtı.
Ziya bizden sonra açtı.
Aslında Ziya'nın fikriydi de birazcık sonra açtı.
Fikri Ziya verdi.
Öyle işte, bu şekilde üçlü birbirimize görevler vereceğiz. Ziya ile beraber.
Bu sadece tanıtım videosu.
Evet, videolar gelecek. Ondan dolayı kısa bir video.
Evet.
Herkesin hesabını da gösterdik. Şu şekilde bende açık olan şeyleri de gösteriyorum. Üçümüzde de bunlar açık. Ziya, videoyu sen kapatmak ister misin?
Evet, olur.
Kapat.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve yarın da çekebiliriz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
İkinciyi de çekebiliriz. Yani mesela kanala Adayla benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bizi 200 abone yaparsanız Alp'i kanalının yeniden açmasına zorlayacağız. Ve bay bay.
Evet, tamam, bu güzel.